Bir Seçim kanalından herkese merhabalar. Bugün Yöneylem Araştırmanın yapmış olduğu seçim anketini inceliyoruz. Tip %1,2 almış, küçük ama etkili bir oran. Eylemlere katılmaları gençler arasında TİP'e bir ilgi yarattı. Ekonomik kriz ve işsizlik meselesine sol bir görüş sunuyorlar. Anahtar Parti %1,1 ile geride, akıl ve adalet mottosuyla muhafazakar ve değişim isteyen bir kitleye hitap ediyor. Diğer partiler %1,7 ile sınırlı. Yeniden Refah %2,8 almış, sınırlı bir yükseliş var. AK Parti'den kopan muhafazakar seçmen buraya kayıyor. Ekonomik kriz ve faizsiz ekonomi vaadi bu kesimde yankı buluyor. Dolar kuru ve elektrik zamları muhafazakar seçmenlerde de öfke yaratıyor. Yeniden Refah bu öfkeden pay alıyor. Zafer Partisi %3,8'de dikkat çekiyor ancak çözüm süreci tartışmalarının yaşandığı bu sıralar daha yüksek olması gerekir. Sığınmacı karşıtlığı ana meseleleri ama çözüm sürecine karşıtlıkları da milliyetçi seçmen üzerinde derin bir etki yaratıyor. Geçmişteki hataları tekrarlamayız, bu ülkeyi böldürmeyiz diye düşünen bir kitle var. Zafer Partisi bu duyguyu iyi yakalıyor. Liselilerin protestoları milliyetçi gençleri ateşledi. İyi Parti %4,2 almış, bizce düşük çıkmış. Ekonomik kriz, özellikle genç işsizlik ve tarım sektörünün çöküşü İyi Parti'ye bir alan açıyor çünkü bu kesimler değişim istiyor. İmamoğlu'nun hapse atılması muhalefeti birleştirdi ve İyi Parti de bundan yararlandı. MHP %7,9'la yerinde sayıyor. AK Parti ile ittifak, milliyetçi seçmen arasında siz de onların gölgesindesiniz düşüncesini yarattı. Bu MHP'ye zarar veriyor. Çözüm süreci tartışmalarından dolayı seçmenleri de uzaklaşmaya başladı. Ekonomik kriz, özellikle tarım sektörünün hali milliyetçi seçmenlerde de rahatsızlık yaratıyor. DEM Parti %8,7 ile her zamanki gibi çıkmış. Çözüm süreci tartışmalarıyla birlikte seçmenlerini konsolide etmeye başladılar. Ancak oyları uzun süredir sabit. Bu da iktidarla yakınlaşmalarından dolayı muhalif seçmenlerinin onları bıraktığını gösteriyor. AK Parti %32,5'la ikinci. İmamoğlu'nun hapse atılması ve ekibinin çevre hapishanelere dağıtılması hükümete baskıcı damgası vurdu. Ekonomik kriz ise milleti perişan etti. Çiftçiler tarım sektörünün çöküşünden dolayı isyanda, emekliler geçim savaşındayız diyor. Dolar kuru 38 Türk lirasını aştı. Elektrik ve doğalgaz zamları halkta tepkiye yol açtı. Bu ekonomik kriz ve adaletsizlik algısı orta sınıf ve gençlerden uzaklaşmasına neden oluyor. CHP %36,1 ile önde. İmamoğlu'nun hapse atılması halkta büyük bir adaletsizlik öfkesi yarattı. Bu öfke CHP'yi yukarı taşıdı. Maltepe mitingi muhalefeti ateşledi. Dolar 38 Türk lirasını geçti. Elektrik ve doğalgaz zamları milleti bunalttı, işsizlik yükseldi. CHP değişim umudu olarak öne çıkıyor. Sizler de bu anketle ilgili yorumlarınızı yorumlar kısmında belirtebilirsiniz.
Üyelere özel ayrıcalıklardan yararlanmak için katıl bölümünü inceleyebilirsiniz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.